Ben mi kıskanıyorum lan seni? Ben senin neyini kıskanacağım? Neyi kıskanıyorum? Neye maydanoz oluyorum ben? Sen kendine sanıyorsun. Ufacık beynine mi güveniyorsun? O arkamdaki dediklerine mi güveniyorsun? Dinledim tüm arkamı toplarım. Afenin sevdiği çocuğu alır gelirim yanına. Sikerim seni. Allah'ın kitabını siktirtme bana. Orospu çocuğu. Neyine güveniyorsun sen? Platonik platonik takılıyorsun. Piç gibi kızın arkasından gidiyorsun. Kuzenime karışmayacaksın. Yemin ederim Allah'ın kitabın bacının anının hiçbiri kalmaz. Hepsini bu, Hepsini siktirtirim. Valla siktirtirim. Sen neyine güveniyorsun ya? Neyine güvenip de bana karışma diyorsun ya? Sinirden hiçbir şey söyleyemiyorum. Neyine güveniyorsun? Ufacık beynine mi? Göçüne girsin o beynin. Amele göt beyni? Bundan sonra kuzeninden uzak duracaksın. Onun iki kilometre yakınına yaklaşma. Gebertirim seni. Hiçbir şeye macunoz olduğum yok. Senin var. Göçüne girsin. Tüm